Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle beraber çok lezzetli kurabiyeler yapacağız. Hazır mısınız? Hadi önce malzemelerimizi tanıyalım. Bütün malzemelerimizi karıştırmak için önce derin bir kase, iki parmak kadar sirke, yarım su bardağı sıvı yağ, birazcık su, un, bir yumurta, kabartma tozu, tuz ve üzerini süslemek için susam. Hadi başlayalım. Ben hamuru yoğurmadan önce ellerime eldiven giyiyorum ve ellerimi çok güzel yıkadım. Sen de kurabiyeni yapmaya başlamadan önce ellerini güzelce yıkamayı unutma. Başlıyoruz. Önce unumuzu dökelim. Ardından yağımızı, yağımızın ardından sirkemizi, kabartma tozumuzu, tuzumuzu, bir yumurtamızı ve birazcık suyumuzu ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Hamur eline yapışmayacak kıvama gelene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. İşte hamurumuz artık elimize yapışmayacak kıvama geldi. Şimdi hamurumuzdan küçük bir parça koparıyoruz. Elimizle tıpkı solucan yapar gibi ince ve uzun hamur elde ediyoruz. Ardından iki ucunu birleştirerek minik bir yuvarlak oluşturuyoruz. Ve oluşturduğumuz yuvarlağı tepsimize koyuyoruz. İşte tepsimize kurabiyelerimizi dizdik. Şimdi yumurtanın akını kurabiyelerimizin üstüne sürüyoruz.
İşte sürdük. Şimdi susamla üstünü süsleyip fırına götüreceğiz. Üstünü susamla süslüyoruz. İşte süsledik. Kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Şimdi pişirmek için fırına götürüyoruz. İşte kurabiyelerimiz pişti. Ben tadına baktım ve çok beğendim. Eminim sen ve ailen de tadına baktığınızda çok beğeneceksiniz. Yorumlarını çok merak ediyorum ve bu etkinliği yaparkenki fotoğraflarını merakla bekliyorum. Seni kocaman öpüyorum. Afiyet olsun.